Şimdi saç ekiminde şöyle bir şey var. Daha öncesinde eski yöntemler, cerrahi yöntemlerle saç ektirmiş toplumda birçok insan var. Hem Türkiye'de hem de yurt dışında birçok hastada o eski yönteme ait ense kısmında bir tane de olabilir, birden fazla da olabilir, İzlerden müzdarip. Bu tür bir şikayet var. Hastalar daha öncesinde saçlarını ektirmişler ve saçlarını da mesela daha kısa kestirmek istiyorlar ense kısmında. Fakat bu izlerin varlığından dolayı kestiremiyorlar. Ya da baş içerisindeki ya da yüz içerisindeki herhangi bir kaza, yara, yanık olabilir. O tür bölgeler, küçük bölgeler olabilir. Bu tür alanlara saç ekimi rahatlıkla gerçekleştirilebilmektedir. Daha önceki operasyon bölgelerinde sadece izine gelip saç ekimi yaptırmak isteyen kişiler de var. Veya operasyona sıklaştırma veya hala açık olan bölgelere devam etme kararında olan hastalar için daha önceki operasyon bölgesinin izinin de kapatıldığı operasyonlar yapıyoruz.